Sakarya ile Kocaeli'yi birbirine bağlayan Sapanca Gölü'ne dalışımızı gerçekleştiriyoruz. Ekim ayı olmasına rağmen su sıcaklığı yüzeyde 24 derece ve oldukça iyi. Kıyıdan dalışa başladığımızda bizi yeşilliklerle dolu bir görsel karşılıyor. Birkaç metre ileride eğitim yapılan platforma geliyorum. Derinlik sadece 2 metre. Etrafımda dolaşan yavru kızılkanat balıkları meraklı gözlerle beni seyrediyor. Sazlıklar arasında dolaşan bu balıklar görsel bir şölen yaratıyor. Biraz açığa doğru ilerleyince sazlıklar azalıyor ve uzun zaman önce batmış olan bir sandal ile karşılaşıyoruz. İçinde otlar çıkmış ve bazı türlere yuva olmuş. Sandalı biraz inceledikten sonra yoluma devam ediyorum. Yetişkin bir turna balığı. Bir diğer adı oklama olan bu balık türü 150 santim boyuna kadar ulaştığı bilinmektedir. Ördek gagasını andıran uzun ağızları ve füzeyi andıran uzun vücutlu bir yapıda olan bu tatlı su balığı Sapanca Gölü'nde çok fazla görülmektedir. Yine uzun zaman önce bir şekilde suya düşmüş ve etrafı kabuklarla kaplanmış bir sandalyeyle karşılaşıyorum. Önümden orta boy kızılkanat balığı sürüsü geçiyor. Bu balık türünün boyu derinlere indikçe arttığını fark ediyorum. 6-7 metre derinliklerde dalışa devam ederken batmış mavi bir yunus teknesi görüyorum. Zamanla üzeri otlarla kapanmaya başlamış ve üzerinde yavru balıklar geziyor. Hemen yanında turizm amaçlı konulmuş bir yunus balığı heykeli dikkatimizi çekiyor. Fotoğraf çekinmeyi sevenler için güzel bir görsel olmuş. İki tane daha turna balığı. Ancak seslerden rahatsız olup kaçmaya başlıyorlar.
Deniz iğnesi olarak bilinen bu canlıya gölde de rastlıyoruz. Boyları ortalama 8-10 santim civarında olup görülmesi dikkat isteyen bu balıkları evlerdeki akvaryumlarda da beslemek oldukça yaygındır. Bu gördüğünüz baloncuklar gölün yeraltı kaynaklarından beslendiğinin bir göstergesidir. Bu beslenme sayesinde göl suyu diğer göllere göre oldukça temizdir. Son zamanlarda bu baloncukların azaldığı gözlemlenmiş olup ne yazık ki küresel ısınma etkisiyle dağlardan gelen dere suları da azalmaktadır. Bu durumlarda göl suyunun azalmasına yol açmaktadır. 8-9 metre derinliklerden ilerleyince bu sefer sarı renkli bir yunus teknesinin batığını görüyoruz. Bu da diğerleriyle aynı kaderi paylaşmış ve gölün bir parçası olmuştur. Gördüğünüz agresif görünümlü bu balık yayın balığıdır. 3 metre boya ve 300 kilo ağırlığa ulaştığı bilinmektedir. Boyutları büyüdükçe gölün daha diplerine çekilirler. Bu balık türünün çok uzun ömürlü olup 100 sene kadar yaşadığı bilinmektedir. Korkutmadan yanına yaklaşmaya çalıştığım bir turna balığı daha. Kerevit balığı, bir diğer adıyla tatlı su ıstakozu. Yengeç veya ıstakozu andıran kabuksu ve kıskaçlı bir yapıya sahip. Dünya üzerinde bu canlının 600 çeşidinin olduğu söylenmekte olup ömürleri ise 8-10 sene civarlarındadır.
Sapanca Gölü'nün en dip noktası 60 metre civarlarında. Fakat 10 metreden sonrasında görüş kaybolur ve su sıcaklığı hissedilir derecede değişmektedir. Bunu sizlere gösterebilmek için biraz daha aşağı 13-14 metrelere iniyorum ve görüş kaybolmaya başlıyor. Su sıcaklığı yüzeyde 24 derece iken burada 16 derecelere düşüyor. Güneş ışıklarının da buraya ulaşamaması sonucu karanlık artıyor. 15 metre derinliğe geliyorum ancak hiç görüşüm kalmıyor ve suyun soğukluğu iyice rahatsız etmeye başlayınca artık geri dönmeye karar veriyorum. Geri dönerken görüşün tekrardan yavaşça açıldığını ve aradaki farkı izliyoruz. Suyun altından karadaki ağaçları ve yapıları izlerken videomuzu sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.